Selam millet. Gördüğünüz gibi. Nasıl abi?
Bu anahtar düşmez değil mi?
Yok yok, düşmez.
Ucunda sallanır.
Sıkıntı yok, hep böyle o. Onun modeli bu. Nasıl?
Çalıştırmak için aşağı.
Evet aşağı kaydırıyoruz. Bu kadar. Hava 39 derece olmuş, yanıyoruz.
Murat.
<laughs> 37. Benimki hararetli, <laughs> ateşli motor. <laughs> Selam millet. <laughs> Bugün Nuri abinin GS700'ündeyim. Hangi videoyu önce paylaşırım bilmiyorum ama bu motorun satın alım rehberini çektim. Belki onu önce paylaşıp bunu sonra paylaşırım. O zaman daha mantıklı olur, bilmiyorum. Şimdi ilk defa turlamaya çıkıyoruz. Şöyle bir 100 kilometre falan yol yapacağız. Uzun yol sayılır. Gidip geleceğiz yani 100-100-200. Benzin aldık, fullledik motorları. Nuri abi MT'yi kullanmak istedi. <laughs> Biraz genç olalım diyor biraz. <laughs> Nuri abi benim ustam diyebileceğim kişi. İşten arkadaşım, meslektaşım. Bana işi öğretiyor. Önceden MT25'i varmış. MT25'i satmış böyle olmasına. Şimdi tekrardan motorcu yaptık onu. Aynaya ayarlamaya çalışıyor. Kendine değil de dışa doğru açman lazım Nuri abi. BMW ile ilgili olan düşüncelerimden bahsetmek istiyorum ve size bu videoda yolda anlatmak istediğim konu motorumu Antalya'ya nasıl getirdim. Bundan bahsetmek istiyorum. MT9'dan da alışmışım, aynalara bakmıyorum. Bunun aynaları araba gibi gösteriyor gerçi ama yine de öyle. MT-09'u memleketimden yani Tekirdağ'dan Antalya'ya sürerek getirmedim ki maalesef. O zaman aşırı fazla yağmur yağıyordu. Buraya taşındığım zaman da havalar çok soğuktu. Ve ben buradaydım. Yani tekrardan geri gidip oradan tekrardan buraya gelmem lazımdı. İki sefer yol çekmem gerekiyordu. O yüzden şey yapmadım. Motoru kullanarak getirmedim. Motoru otobüse koymaya çalıştık başta. Otobüse olmadı. Motor sığmadı. Sadece Mercedes Travego marka otobüslere sığıyor arkadaşlar. Motoru şeyle taşımak istiyorsanız, otobüse taşıtmak istiyorsanız sadece Travego ile taşıyabiliyorsunuz böyle büyük motorları. Diğerlerinin altına girmiyor çünkü. Travego bulduk falan, sonradan bazı sıkıntılar oldu. Yine taşıttıramadık motoru. Ondan sonra internetten ufak bir araştırmaya başladım. Motoru nasıl getirebilirim, nasıl taşıtırabilirim diye. Hem hani ne kadar yüksek fiyat olsa bile hem ben buradan zaten gideceğim için o tarafa kendim almaya kalksam her türlü fazladan masraf yapacaktım. Hem de fazladan zevkini almadan 1000-1500 kilometre motora yol yaptıracaktım. O yüzden gerek yok dedim, bir nakliyeci bulayım. Nasıl bulabileceğimi bilmiyordum. Girdim, araştırmaya başladım. Armut diye bir uygulama var, biliyor musunuz bilmiyorum. Armut'a ilan açıyorsunuz.
İlan açtıktan sonra işte ne ihtiyacınız varsa onu yazıyorsunuz Armut'a. Armut diye bir uygulama varmış. Biz de öğrenmiş olduk. Ben yazdım ki motosikletimi taşıtmak istiyorum falan. Bu arada BMW'nin <laughs> aşağıdan yani çok hoş bir sıcak geliyor. Yazın çok etkili olmasa da kışın gerçekten güzel olur. Yazın biraz sıkıntı yaratabilir bu. Bacaklarıma sıcak ciddi vuruyor şu an. Hissediyorum yani. Bacaklar açık gittiğimde sıkıntı yok. Birleştirdiğimde böyle sıcak geliyor. Daha sonrasında Armut'a yazdım. Böyle böyle Tekirdağ'dan Antalya'ya motosikletimi taşıtmak istiyorum. Böyle gerekli kriterleri yazdım. O zaman yeni kaplamıştım depoyu falan. Dedim böyle böyle önemli olan tek şey depoya <laughs> zarar gelmesini istemiyorum. Yani en ufak darbede kaplama kalkabiliyor. Daha sonrasında size teklifler vermeye başlıyorlar. İşte bu işi yapan insanlar, taşımacılıkla uğraşan insanlar size teklif vermeye başlıyorlar. Atıyorum biri 5000 lira veriyor. Size 5000 lira teklif verse böyle o çok iyi falan deyip kabul etmiyor. Çünkü o öyle rastgele yazıyor adam sana teklifi. Bana 3000 lira yazana ben 1500 liraya taşıttım motoru gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Buradan benim taşıttığım kişinin adını vermek istiyorum. Çünkü benim aklımı aldı. Şahin Meço adamın ismi. Hiç yorum yoktu. Adama çok zor güvendim. Bizim oradan işte dükkanının falan yerine attı. Oradan arkadaşlarıma söyledim. Gitti baktı dükkanına. Adam kendi kimliğini, ehliyetini, işte vergi şeyini, kayıtlı olduğu yerlere bana hiç beni üzmeden böyle bütün her şey lazım olan her şeyi atıyor ama adam böyle çok umursamaz gibi geliyordu böyle telefonla konuşurken. Çok güvenemiyordum çünkü hani şey değil yani, kolay değil biliyorsunuz. MT-09'un piyasası kaç para olmuş, hani motorun çalınmasından da çok korkuyorum. Amına kodum. Motorun çalınmasından da çok korkuyorum. O yüzden çok zor güvendim. En sonunda artık ikna oldum. Adam böyle belli yerlere işte aday olmuş falan, böyle afiş bastırmış. Onu tanıyan insanlar falan buldum. Bir şekilde yaptım. Adamla anlaştık. Adam atıyorum cuma günü gece yola çıkacak. Cumartesi günü gece de burada olacaktı. Günleri tam hatırlamıyorum o zaman çünkü aradan bayağı zaman geçti. Yaşadığım olayı anlatıyorum sadece. Cuma günü adama arkadaşlarım motoru yükledi. 10 numara 5 yıldız bir şekilde böyle şeylerle, gergilerle falan motoru bağladılar. Mükemmel çiçek gibi girdi motor aracın içine. Renault Master'da araç. Daha sonrasında şey yapıyorum. İşteyim, sabahçıydım o gün. Adam gece yola çıktı. Hani sürekli şey yapmak istemiyorum. Aramak falan da istemiyordum adamı. Araba kullanıyor falan filan diye. Adam sabah uyandım. İşte işe gittim. İşteyken gelen mesaja bir baktım. Araç kaza yapmış. Bana da mesaj atmış. Böyle böyle kaza yaptım. Biraz gecikeceğim gelmekte falan diye.
Şu an interkom çalıyor sandım. Çalmıyormuş herhalde. Araç kaza yaptığını duyunca benim bir elim ayağım titredi zaten. Hani yani ilk önce adama bir şey olmasın, sonra da bizim motora bir şey olmasın diye. Sonrasında adam yazmış böyle böyle bir gün kadar gecikme olacak. Motor diyorum, araç tamirde, motorunda bir şey yok. Fotoğrafları falan atmış bana. Öndeki aracın, tırın, şuradan devam edeceğim. Aynayı ayarlayamadın sanırım. MT-9'da çok kullanmıyorsun ondan. <laughs> Normalde interkom açık giderim her zaman. Ay, interkom diyorum. Navigasyon açık giderim her zaman ama Nur abi yolu bildiği için onu takip ediyorum. Kemer tarafına gideceğiz. Dediğim gibi şimdi kazayı anlatıyordum. Kaza ön taraftaki tırın lastiği kaplamaymış. Kaplama lastik fırlıyor. Daha sonrasında benim motoru taşıyan aracın altına giriyor. Altına girince de egzozu megzozu her şeyi kopartıyor. Alt tarafta o lastik. Daha sonrasında bizim adam hiçbir yere çarpmıyor. Sadece ani bir duruş yaşamış. Egzoz falan kopmuş, tampon. Çanakkale'de daha yeni yola çıkarken daha işte birkaç saat sonrasında gece oluyor bu olay. Bana sabahına haber veriyor. Daha sonrasında aracı yaptırıp tekrardan yola çıkıyor ama adamı arıyorum, ulaşamıyorum falan böyle bazen. Artık ben iyice fıttıracağım. Hani böyle şey gibi gelmeye başladı. Bahane gibi gelmeye başladı bana. Daha sonrasında adam aracı yaptırmış. Ondan sonra normalde dedi ki işte bir gün gecikecek mesela. Aradan bir gün geçti, adam hala yok. Ben artık şey yapmaya başladım böyle. İyice artık böyle gerildim. <laughs> Dedim herhalde şey yapıyoruz, motoru kaybediyoruz yani. Şöyle Nur abinin yanına geleyim. Şu şehir merkezinden bir kurtulsak da başka bir şey istemiyorum ya.
Ben de pişman oldum çevre yolundan gitmediğime.
Vallahi nefret ediyorum. Antalya kadar böyle çok ışıklı, asfaltının kötü olduğu bir yer daha görmedim yani.
Hem saat fazla hem şey fazla.
Çok çok çok. Yandım anasını ya.
Bunda 3. viteste mesela şey yapıyor. Biraz böyle dalgalanma yapıyor.
Silkeliyor değil mi?
Keleme yapıyor.
Onun sebebini sonra anlatırım durduğumuz yerde.
O senin dediğin o plastik şey var.
Evet, hem o hem de başka bir sebebi daha var, yeşil. Şimdi bu konuya da değineceğim arkadaşlar, hazır konusu açılmışken. Ama ilk önce şu motosiklet muhabbetini bitirelim. İşte adam dedi ki bir gün sonra geleceğim falan, o gün oldu. Adam hala yok. Ondan sonra tehlikeyi sezdik. Normalde orada makas atacaktım. Adamın sinyalini gördüm yavaşladığını. Kendim de yavaşladım.
Şimdi ön taraf boş. Şimdi makasa giriyoruz. Of, bebek gibi. İşte dediğim gibi adamın bana verdiği sürede oldu. Aradan bir gün geçti falan. Lan motorun gelmesi lazım. Zaten motorun bir gün önce gelmesi lazım. Kaza maza muhabbeti oldu. Bir gün daha geçti. Motor hala yok. Ben artık dedim artık motor çalınıyor. Kubilay, motor elden gidiyor. Sen bir şeyler yap. <laughs> Ondan sonra adam valla ne dediyse her şey doğruymuş. O şüphelendiğim hiçbir şey yalan değilmiş yani. Adam bir gün daha geçti aradan. Tam dedi 12 gibi orada olacağım dedi. Tam 12'de, öğlen 12'de aradı beni. Daha öncesinde hiç haber de vermiyor. Yaklaştım maklaştım falan, hiç öyle bir şey yok. Tam 12'de getirdi motoru. Motorun videolarını, fotoğrafını falan çekmiştim. Bu videonun üzerine yazarım, koyarım. Yanıyorum abi ya. Kendim yanıyorum ya.
Hava çok güzel.
İnanılmaz sıcak. Öyle böyle sıcak değil. Antalya'da hissettiğim en büyük sıcak şu an bu. Benim motorun eski motorun yenisi. Yeni Pulsar bu. <laughs> Yatırımlık alabilirsin. <laughs>
Para kalmadı, kimse yok.
Motoru yeni aldı Nur abi. <laughs> Para kalmadı diye. <laughs> Şu şehir merkezinden bir kurtulsak. <laughs> Motor sara sara gidiyor şu an. F700'ün çok tatlı bir gücü var böyle, gördüğünüz gibi hiç ürkütmüyor. Gaza bastığımda bir hızlanması var ama böyle yavaş yavaş geliyor güç. Konfor motoru ya, harbiden böyle gemi gibi motor. Konfor motoru. Neyse, bizim motorun taşındıktan sonraki fotoğraflarını falan gösteririm. Sadece başına gelen tek şey jantta böyle ufak tefek çizikler olmuş. Çünkü straplar, şeyler, gergiler bağlıydı motora. Sadece onların lekesi olmuş. Onun dışında hiçbir sorun yoktu. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz motorunuzu taşıtmak için. Satın almak istiyorsanız mesela motosiklet falan başka bir şehirden gerçekten çok uygun fiyatlara taşıtabilirsiniz. Pazarlığınızı falan yapıp. Daha sonra diğer konumuza geçelim arkadaşlar. MT-09'um şu an benim ufak bir böyle 3. vitesde özellikle düşük devirlerde işte 2, 3, 1 ilk 3 vitesde özellikle düşük viteslerde çok hissedilir bir şekilde. Mesela böyle gidiyorum. Çok düşük devirde motoru böyle silkeliyor böyle. Gitmek gitmemek gitmek gitmemek tarzı bir şey yapıyor motor. Ufaktan da bir ses yapıyor böyle. Bunun sebebi duymuşsunuzdur. Debriyaj tası. MT-09'larda 40.000 kilometre üzerinde, 40.000'e yaklaştığında da olabiliyor, 30.000'lerde falan. Debriyaj tası kronik bir sorun. Orada bir kaplin lastiği gibi lastikler var böyle. O lastikler boşluk yapıyor. O yüzden böyle debriyaja bastığınızda motorun sesi değişiyor. Normal bir şey yani. MT-09 kullanan, Tracer 900 kullanan, XSR kullanan bütün arkadaşlar bu dertten yakınıyordur. Ben bunun çözümünü buldum. İlerleyen zamanlarda bu olayı çözeceğim. Bir de bu silkelemenin bir diğer etkeni de 40.000 üzerinde motorun, şu anda benim motorda mesela genel olarak kullanan insanlar bunları yaptırmıyor. Şu an ben motorun egzantrik setini, Daha sonrasında senkron ayarını, subap ayarını, enjektör temizliğini hepsini yaptıracağım. Daha sonrasında ve o debriyaj olayını da yaptıktan sonra motor sıfır gibi, bebek gibi olacak. Değiştirmişken bujileri de değiştiririm. Bujileri aldığımda değiştirmediğim tek şey bujiler olmuştu. Onların da zamanı geldi. Motora baktıktan sonra çiçek gibi oluyor. Şimdi Antalya'dan çıkmak üzereyiz. Yani Antalya şehir merkezinden çıkmak üzereyiz. Bundan sonra manzarayı görüyorsunuz. Mükemmel. Kemere doğru uf, gaz açalım 3. viteste. Ya GS. <laughs> Şeye de alışkın değilim bayağıdır. Analog gösterge. Çok daha hoş aslında. Limitleri <laughs> görebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok daha güzel. Bu motorda sinyal kendisi atıyormuş. Deneme fırsatım olmadı ama döndükten sonra çevirdiğinizde atıyormuş. Öyle söylemişti sahibi. Bilmiyorum ne kadar doğru. Nuri abi başladı şey yapmaya. <laughs> Virajlara virajlara başladı. Abi de sinyali unutmasan hep <laughs> sola dönüyor, sağ sinyal açık şu an. <laughs> Demin de fark ettim bunu. Sinyali unutuyor. Tabii BMW değil, kendisi otomatik kapatmıyor abi ama. <laughs> Burada kemere kadar gideceğiz. Kemerden sonra bir neydi? Yerin adı Finike. Şu portakalın meşhur olduğu yer. Finike'ye doğru gitmeyi düşünüyoruz. Oh be, motor. Şu an 6. vitese takabildim. Rahat bir şekilde. Rüzgar yemeden. Rüzgarı çok garip bir şekilde şu an kafamın ucuna geliyor rüzgar. Gövdemde falan rüzgar yok. MT-9'a göre o garip. Ama şimdi ben komple vücuttan yediğim için normalde rüzgarı bana garip gelmiyordu. Şu an bunda sadece kafamın ucundan alıyorum. Hafif bir kafamı sallıyor. Ekran böyle oynuyor diyeyim size. <laughs> Benim ekran. Kamerada belki hafif sallanıyordur.